Sensiz geçen bir ilkbaharın son demleri, aylardan Mayıs ve günlerden yağmurlu bir cumartesi. Çatıya düşen her yağmur damlasında maziden kalanlar kıpırdıyor sol yanımda. Oysa bütün şairler pencerem diye anlatır yağmuru. Benim penceremde yağmur yok ki. Söylesene şimdi, şimdi nasıl yazayım seni buğulu camlara? Hatırlıyor musun? Yine yağmurlu bir gündü. Askerden izin dönüşü. Her zamanki buluştuğumuz bahçede. Özledim diye sarılmıştın ya boynuma. Yüzündeki tebessümle birlikte gözyaşların karışmıştı yağmura. Kıyamazdım sana. Canımdan can giderdi sen ağlayınca. Sus ağlama, bak geldim işte, buradayım derdin. Sen ise ne zormuş asker yolu beklemek derdin. Sesin titrerdi özledim derken. Sonra benim gözlerim dolardı. Sen görme, sen görüp de üzülme diye sessizce ağlardım içimden. Sessizce. Sonra havuz başına geçer, gözlerine dalardım saatlerce. Hayaller kurardık. Ben hep bir kızımız olsun isterdim. Sen ille de erkek olacak derdin. Öyle seviyorduk ki birbirimizi. Aldırış etmezdik yağan yağmura. Anlaşamazdık arada. Sen nergis severdin, ben inadına papatya takardım saçlarına. Unutmadım güzel gözlüm, unutamadım seni. Ne o yağmuru unuttum, ne de yağmura karışan gözyaşlarını. Ne zaman yağmur yağsa ben hep seni düşünürüm. Şimdi sen yoksun ya, yere düşen yağmur bile toprağı ıslatmıyor. Gözyaşlarımın sol yanımı ıslattığı kadar.